Bak Mustafa Denizli ile bir gün antrenmandayız. Yanımıza geldi, sohbet ediyoruz hocayla. Anlatıyor. Acayip manşetler veriyor. Kuş kafese girdi falan, hatırla o dönemde. 28. hafta, bilmem kaçıncı hafta bu iş biter falan. Yıkılıyor ortalık. Mustafa Denizli o manşetleri niye verdiğini ben daha sonra anladım. Çünkü oyuncularının kafasını rahatlatmak ve oyuncularını, Beşiktaş futbol takımını, özellikle futbolcuları bireysel olarak medyanın gündeminden çıkartmak da istiyordu. O işi çok iyi beceriyordu Mustafa Hoca. Ve Mustafa Hoca bizimle konuşurken takım düz koşu yapıyor sırada. Yanımızdan ne zaman geçse Mustafa Hoca sohbeti kesip takıma dönüp, deyim yerindeyse sakın yanlış anlaşılmasın, 32 dişini birden gösteriyordu. Gülerek. Böyle sürekli tekrarlayınca dikkatimi çekti. Dedim ki ya hocam dedim, bir şey fark ettim. Takım ne zaman yanımızdan gelsin biz de sohbeti es verip dönüp gülüyorsunuz. Ben dedi onlara gülen yüzümü her zaman göstermek zorundayım. Burada dedi eğer dedi pozitif bir hava olmazsa tesislerde başarının gelme şansı sıfır ihtimal. Yani taktikten, teknikten, iyi transferden, iyi golcüden, iyi kaleciden öte en önemli nokta bu olduğunu söyledi. Bakın Lucescu dönemi, Sergen Yalçın dönemi, Şenol Hoca'nın ilk iki senesi öyle havalara yakalandı ki Mustafa Denizli'nin o dönemi. Şimdi ben Giovanni ile hoca ilişkileri, Giovanni ve personel ilişkilerine baktığımda, duyduğumda şampiyonluğu getirebilecek bir havanın yakalandığını söyleyebilirim. Saha içi sonuçları iyiydi. Eğer yarın, zaten bugüne geçtik Onnik abi. Bugün Perşembe.
Evet.
Bu akşam Beşiktaş'ın maçı var. Maçtan sonra da zaten büyük bir ihtimal yayınımız olur. Eğer bugün Beşiktaş oradan bizim de içimizi rahatlatabilecek, rövanş anlamında içimizi rahat ettirebilecek bir skorla dönerse ve oyunla dönerse o hava, o bahsettiğim Mustafa Denizli'nin havası çok daha farklı bir boyuta gelecek Beşiktaş'ta. Giovanni Hoca bunu sağlıyor abi.
Özgür Kartal'a bir cevap vereceğim ama ondan evvel müsaade edersen Herman Bey bir şey yazdı. Ona bir cevap vermek istiyorum. Evet, Al Musrati konusunda biraz kantarın topuzu kaçtı Herman Bey. Çok doğru söylüyorsunuz. Ben de sizin tarafınızdayım. Yani ama orada enteresan bir şeyler oldu.
Ne oldu? Yayınlar gitti bir anda.
Tabii
Evet.
Gitti mi?
Yok muyum?
Yok yok, bir anda donma oldu sanki. Yok, varsın varsın abi.
Bende mi? Peki.
Evet evet.
Şimdi Herman Bey Al Musrati konusunda söylemişti. Sitemleri vardı. Katılıyorum. Çok doğru. Teşekkür ediyorum değerli reji. Şimdi 12 milyon euro ve 2,5 milyon maaş bana da biraz şey geldi. Acaba orada bir telaş mı vardı? Paniklemişler miydi? Biliyorsunuz bu yönetim 1,5 yıllık bir yönetim geldi. Paniğe mi kapıldılar? Bir an evvel olan seçimlere gideriz gidemeyiz falan gibi. Çünkü orada enteresan bir konu vardı. Cher Ndour'u önce Paris Saint-Germain bize vermişti. Biz Paris Saint-Ndour'u almadık o dakika. Braga'ya gitti. Ama Braga'da enteresan bir şey oldu. Braga'da böyle değerli bir oyuncunun, fiziken de önemli bir oyuncu gibi görüyorum. Oradan süre alamaması, geri gönderilmesi, sonra biz 12,5 milyonu verdikten sonra bir de Cher Ndour'u geri almamız ve Cher Ndour'u alırken de şartnamesinde şey yok. Herhangi bir taahhüt yok. Tamamıyla beğenilirse alınacak gibi bir kontratla gidilmesi Herman Bey'in söylediği gibi biraz mideleri bulandırdı. Ama şunu da şöyle değerlendirmekte yarar var diye düşünüyorum. Biliyorsunuz ki her transfer çok oturmaz, ıskalanmış olabilir. Önceleri ben El Musrati'den çok endişeliydim. Çünkü ikide bir soğutucuyla doktorlar sahaya giriyordu. Ama şu son takımın toparlanmasında, şu son takımın Van Bronckhorst'la yakaladığı ivmede El Musrati'nin de büyük ihtimalle eğer giderse bize büyük bir zararı, yani en azından Amartey, Chamberlain, Abubakar gibi zararları olmayacağına inananlardanım.
Evet.
Bir hata olmuş olabilir. Onun pek detaylarını da bilmiyorum. Ama sizin tarafınızdayım Herman Bey. Ben de biraz o konuda kulübün başkan ve yöneticilerini hafif ıskaladım. Ama biliyorsunuz 3 yanlış bir doğru götürür ve bu ara öyle bir şey var ki yönetim çok transferde ıskalamadı gibi görüyoruz. Çok nokta vuruşlar yaptı. El
Yani şu ana kadar evet.
Musrati'yi de şöyle değerlendirelim Erman Bey. Seneye inşallah takım şampiyon olur ve oradan gelecek 16-17 milyonun da arkasından El Musrati'yi de güzel bir fiyata bir yere paketleyebilirsek, süsleyip gönderebilirsek belki biraz sıkıntılarımıza çare buluruz. Ama gerçekleri söylemem gerekirse Al Musrati konusunda Herman Bey'in tarafındayım. Ama Bu kadar doğru işin içinde de arada bir nazar boncuğu olsun diye düşünüyorum. Bu arada tabii ki dedikodu biliyorsun biz Serdar prensip olarak transfer konuşmuyoruz. Çünkü biz konu kasmıyoruz. Bizim salonumuzda, bizim evimizde, yani bu içinde bulunduğumuz odamızda hep bizimle aynı hisleri olan, hissiyatı olan insanlarla, dostlarla beraberiz. Dolayısıyla bizim öyle bir pozisyonumuz yok yani. Biz öyle aman bizi iki şov yapalım, iki masanın üstünde amuda kalkalım, 8-10 tane fazla dostumuzu kazanalım derdimiz yok. Zaten bizi dinlemek isteyen ve iyi analizler yapıp soru cevap kısmına gelen dostlarımız bizimle beraber burada oluyorlar. Çok da teşekkür ediyoruz. Çok da mutluyuz. Biz kimseye mavi boncuk vaat etmiyoruz. Eleştiriyoruz ve yerine göre de dostlarımızla terse düşüyoruz. Bazı yerlerde uyuşuyoruz ama Pollyanna gibi ne o bizim dostlarımız, odadaki dostlarımız bize kafa sallıyorlar ne de biz onlara acımasızca da bizi eleştiriyorlar zaman zaman. Biz de bunu çok keyifle göğüsleyip kendimizi savunmaya çalışıyoruz. Şu arada şöyle bir şey daha var. Ahmet hoş geldin.
Ahmet Güzyaka biliyorsunuz Alanya'dan.
Çok naziksin.
Vay Kral abi bu demiş.
Evet, çok naziksin.
Selamlar diyor.
Evet.
Ahmet hoş geldin. Teşekkür ederiz katkılarından dolayı.
Çok teşekkür ediyoruz. Burada beyler şu anda 25 yaşında bir İsviçreli var. Jordan Lotomba. Yani 4 sezon Nice'de oynadı Serdar. 142 maç, 80 maç sağ bek oynadı. Sağ savunmacı oynadı.
Evet.
Hüseyin Bey o konu üstünde biraz atakta diye duydum. Çünkü yani
Allah Allah. Kaynağı sağlam mı abi?
yok, o kadar büyük bir şey söyleyemeyeceğim. Transfer senin bir lafın var. Çok doğru bir laf. Tecrübeli bir gazeteci lafı. Senin lafın. İmza, ıslak imzayı görmeden bir şeye inanmam diyorsun. Doğru söylüyorsun. İpotek altına kendimi almıyorum ama yakınlaşmam şu nedenle. Jonathan Clauss geldi Marsilya'dan Fransız Nice. O gelince bu Jordan Lotomba'nın biraz şeyi gazı kaçtı. Ama çok önemli bir sağ bek. 25 yaşında tabanca gibi bir sağ bek. Aynı zamanda Svensson onu takip edebilir bir sağ bek. Karakterli bir oyuncu gibi konuşuyorlar. Birkaç arkadaşımla Marsilya'dan görüştüm. Nasıl bir arkadaş ama Jonathan Clauss tabii Marsilya'dan gelince Nice'de Jordan Lotomba'nın papucu biraz dama atıldı. Bu da o çocuğu bozdu biraz gibi. Ya fırsat transferi olabilir. Yani sağ savunmada böyle bir şey duydum. Ama Mika Faye'nin biraz satış transferi zora düştü gibi görünüyor. Çünkü Barcelona biliyorsun fırsatlar kulübüdür. 1,5 milyona alıp 11,5 milyona satmaya çalışıyor ve satabilir de.
Serdar, bak alıp satmak çok enteresan bir konu. Bak basit bir konu ama çok önemli. Rennes takımı geçen gün bir sol stoperini 18-19 yaşındaki bir oyuncusunu 60 50 artı 10 bonuslarıyla 60 milyona PSG'ye sattı. Paris Saint-Germain'e sattı.
Evet.
Ve Rennes hocam bir sezonda 300 milyon euroluk satış yaptı. Serdar 250 milyon 300 milyon arası satış yaptı. Bu önemli bir rakam. Bu Beşiktaş'ın hayal ettiği rakamlardan. Altyapıdan çıkarıp veyahut da iyi scouting yapıp alıp 1'e alıp 8'e satma devri başlamalı Beşiktaş'ta artık.